Kadri Gürsel, 20 Mayıs 2023, HalkTV.com.tr. İstanbul'u kaybeden başka neleri kaybeder? İktidar yargısal yığınağını yapmış, İstanbul'u düşürmek için ALES'ta bekliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağı getiren 14 Aralık 2022 tarihli mahkumiyet kararı uygulamaya konulmak için istinaf ve Yargıtay'ın onamasını gerektiriyor sadece. Kritik eşik, Cumhurbaşkanı seçiminin 28 Mayıs'taki ikinci turu. Erdoğan bu seçimi kaybederse yargıdaki baki gücünü kullanarak İmamoğlu mahkumiyetinin onanmasını sağlaması hiç de kolay olmaz. Ama Erdoğan iktidarda kalırsa kolay olacaktır. Siyaseten uygun görecekleri bir tarihte İmamoğlu aleyhindeki kararın onanmasını sağlayacaklar. Bu süreç normalde 1 ila 1,5 yıl sürüyor ama pekala hızlandırabilirler. Onamanın ardından çoğunluğu Cumhur İttifakı'nın elindeki İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin kararıyla bir AKP'li İBB Başkanı ilan edilecek. Bu kişinin de Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu olması bekleniyor. Bir de malum 2024 yerel seçim yılı. İktidarını korumuş bir Erdoğan, bunun muhalefet cephesinde muhtemelen yol açacağı dağınıklık neticesinde Saraçhane ruhunun bir süreliğine ya da kalıcı olarak ortalıktan çekilmesini bekleyecek ve bu sayede rahat hareket etme fırsatını kaçırmayacaktır. Daha da derinleşmesi mukadder bir ekonomik krizin seçmen tabanını kemiren ortamında İBB'yi 2024 yerel seçimlerinde demokratik yoldan alabilmek için iktidarın burayı önce antidemokratik bir biçimde ele geçirmesi icap ediyor. Demokratik bir Türkiye'de İstanbul'u kazanan Türkiye'yi de kazanırdı. Bu saptamanın bir tarihsel temeli vardı. İstanbul'da meydana gelen bir siyasi gelişme eninde sonunda tüm Türkiye'ye yansırdı. Çünkü İstanbul bütün Türkiye'nin rol modeliydi. Her alanda eğilimler İstanbul'dan doğar, Türkiye'ye yayılırdı. İstanbul'un benimsemediği herhangi bir eğilimse yerel kalmaya mahkum olurdu. Demokrasiden fersahlarca uzaklaşmış günümüz Türkiye'sinde ise İstanbul'u kazanmak Türkiye'yi de kazanmaya yetmiyor. İstanbul'u kaybetmek, İstanbul'da geriye düşmekse muhalefet ve seçmeni açısından baş edilmesi güç bir travma olur. Muhalefetin 28 Mayıs'taki ikinci turda İstanbul'da 14 Mayıs'ta kazandığından çok daha çok kazanması lazım. 23 Haziran 2019'da iktidarın tekrar ettirdiği yerel seçimde olduğu gibi ya da ona yakın bir seviyede. 23 Haziran 2019 yerel seçimiyle 28 Mayıs'taki ikinci turu karşılaştırmak, elmalarla armutları toplamak olmuyor. Çünkü AKP iktidarında artan kutuplaşma ve İstanbul'un bu dönemde ortaya çıkan hemen bütün sorunların en ağır şekilde hissedildiği metropol olması bu şehirdeki seçimlerin karakterini belirler hale geldi.
Yerel ya da genel seçimlerin taşra kentlerinde seçmen tercihleri açısından fark yaratan özellikleri İstanbul'da önemini yitiriyor. İstanbul'da her seçim genel seçim havasında geçiyor. 31 Mart 2019'da malum Ekrem İmamoğlu, AKP'li rakibi Binali Yıldırım'a 13 bin oy fark atarak kazanmıştı. Erdoğan 8 Nisan'da bu kadar az bir farkla seçim kazanılması halkı rahatlatmaz. 13-14 bin oy farkla bir seçimi kazandım havasına kimsenin girmeye hakkı yoktur demiş ve YSK'nın seçmen iradesini hiçe sayarak 6 Mayıs'ta seçimi iptal etmesiyle sonuçlanan sürecin sözde siyasi argümanı böylece oluşmuştu. 23 Haziran'da tekrarlanan seçimi İmamoğlu, rakibi Yıldırım'dan küsuratıyla birlikte 806.459 oy fazla alarak kazandı. Aralarındaki fark %0.25'ten %9.22'ye çıktı. İmamoğlu'nun 31 Mart 2019 seçiminde %48.80 olarak gerçekleşen oy oranını 23 Haziran'da %54.21'e çıkarmasının en önemli nedeni seçmenin sandığa attığı oyunun yok sayılmasını genellikle affetmediği ve bunu yapanı sandıkta cezalandırdığıydı elbette. Kısacası mağduriyet faktörü. Partisi CHP'nin siyasi ve ideolojik hudutlarının ötesine erişebilen güçlü kampanyacı Ekrem İmamoğlu'nun ve onun şahsında ona oy veren seçmenin de kendisini mağdur hissetmesiyle oluşan bir dinamik. Bu ruh hali o zaman küçük farklar meydana getirmiş ve bunlar bir araya gelerek 806 binlik o büyük farkı oluşturmuştu. 31 Mart'ta %83.88 iken 23 Haziran'da %0.56 artarak %84.44'e çıkan katılma oranı ki geçerli oy sayısında 200 binlik bir artış meydana getirmişti. Ya da AKP'li Binali Yıldırım'ın Mart'tan Haziran'a 214 bin kadar azalan oyu ve Saadet Partisi'nin 103 binden 47 bine gerileyerek İmamoğlu lehine farkın büyümesine neden olan oyları. İşte bunlar gibi 28 Mayıs 2023'te muhalefetin yaratacağı küçük farkların sonuçları büyük olabilir. İstanbul'da iktidar karşısında muhalefetin oyları 23 Haziran 2019 yerel seçimindeki oy patlaması hariç tutulursa 2018'den beri aşağı yukarı aynı seviyede %48-49 bandında seyrediyor. Muhalefet derken Millet İttifakı ve HDP, 2023'te Emek ve Özgürlük İttifakı oylarının yüzde toplamını kastediyorum. Şöyle kaydedilmiş. 2018'de %49.82 Cumhurbaşkanı, %48.86 milletvekili. 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde %48.80.
14 Mayıs'taki milletvekili seçiminde %48.62 ve Cumhurbaşkanı seçiminde de Kılıçdaroğlu %48.56 almış. İktidarsa 2018'de İstanbul'da az farkla önde. Erdoğan %50, Cumhur İttifakı %50.86 almış. 2018'den itibaren iktidarın oylarında istikrarlı bir düşüş eğiliminin başladığı göze çarpıyor. 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde AKP %48.55 ile ilk kez gerisine düşüyor. 14 Mayıs'ta Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun 1.88 puan gerisinde kalarak %46.68 almış. Cumhur İttifakı da %46.37 ile iki muhalif ittifakın toplamından 2.25 puan geride tamamlamış. 5 yılda 4,5 puanlık bir kayıpları söz konusu. 2019'da İstanbul'da muhalefetin yelkenlerini şişiren İmamoğlu'nun yaşanmış mağduriyetiydi. Şimdi ise Cumhurbaşkanı seçiminin kaybedilmesi halinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve ona oy verenlere yaşatılması mukadder olan bir mağduriyet söz konusu. Muhalefet 28 Mayıs'ı her yerde olduğu gibi İstanbul'da ve ama belki de en çok İstanbul'da Erdoğan ve kriz kaynağı tek adam rejimi garabetinin oylanacağı bir referanduma çevirmeye mecbur. İstanbul'un tercihi, Türkiye'nin medeni ve demokratik ülkeler arasında bir geleceğinin olduğuna dair inancın korunması bakımından kritik. Bunun için de 14 Mayıs'ta Türkiye ortalamasının 3,5 puan üzerinde %90.53 olarak kaydedilen seçime katılım oranının daha da artırılması şart. Muhalefetin bu maksatla seçmeninin tamamını yeniden sandığa götürdüğü gibi oy kullanmayan seçmenin ruhunda ve zihninde 28 Mayıs'ta sandık başında olmaları için alarm zillerini çaldırması gerekiyor. Yoksa her şey çok kötü olabilir. Kadri Gürsel.